Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir yemek tarifi paylaşacağım. Bu yemek tarifimiz adı kirpi pasta. Kirpi pasta çok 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 kolay. O yüzden hemen malzemelere geçiyorum. Yarım kilo çiğ kadayıf.
Tekin önlüğünü giydi bu arada.
Evet.
Bakın.
İki tane kaşık.
Tekin kaşık sanatı yapacak.
Bir, ta- bir tane şöyle sütlü çikolata.
Evet.
İki tane tencere bu bunun içine oturuyor. Gördüğünüz gibi çikolata. Sonra bir tane fincanımız var. Servis için tabii ki tabak, yine çikolata orada. Şimdi ilk olarak kadayıflarımızı en üst ocağa alıyoruz. Şu şekilde.
Kaç derecede?
Son hız, son hız açıyoruz. Şimdi bunu böyle hiç yorulmadan kavuracağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu kavrulurken yerimize geçiyoruz. Burada benim hafif ılık bir suyum var. Şöyle dumanlar çıkıyor.
Biraz kaynattık onu değil mi?
Evet. Şöyle suyumu bu kaba değmeyecek şekilde yerleştireceğim. Bakalım nasıl. Değmemesi lazım benmaride. Benmari usulü eritiyoruz.
Benmari usulü ne peki?
Benmari usulü altta hiç suya değmeden buharda yapılan pişirme tekniği.
Evet, bunu da bilmiş olduk.
Şimdi kısık ateşi
Mısırlarımız burada. Geçen pizza yaptık, hala mısırlarımız duruyor. Da geçen dedim yani, az önce.
az önce
Çünkü videoları üst üste çekiyoruz arkadaşlar. Sizin için tabii ki uğraşıyoruz.
açtım. Bu burada kaynarken
Pizzanın yanında çay içtiler. Aman tanrım.
bir bıçak alıyoruz biz ve sütlü çikolatayı doğruyoruz.
Sütlü çikolata doğrama keyfi. Hadi sen çekelim. <laughs>
Şöyle. Önce önceden
Dur ben paketini alayım.
böleyim şöyle. Öyle açayım, daha kolay açılacak. Şöyle. Hiç rendeye gerek yok. Sadece şöyle küplerinden böleceğim. Bu da sırf iyice erisin diye. Tahtada yapabilirsiniz. Hiç ihtiyaç duymuyorum. Direkt tezgahta, temiz tezgahta tabii ki. Hijyen her şeyden önemli. Bütün videolarda.
Biz burayı temizleyeceğiz tabii ki. Böyle çikolatalı kalmayacak burası.
Bütün videolar dediğim gibi hijyen her şeyden önemli.
Fincan çok tatlı.
Bir tane kaşık alıyoruz. Geçiyoruz karşısına. Suyun buharı hala üstünde. Şunlara da bakın.
Buharda kaynadı. Oo.
Bakın şunları unutuyorduk, yanıyorlar.
Evet, yanıyor.
Hiç unutmayacağız.
Koku geldi.
Hiç unutmamamız lazım. Çok narin bir şey.
Oh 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 oh.
Bunu yapmak biraz da zor. Hepsini önceden ön hazırlık yaparak yaparsanız daha güzel olur.
Hmm. Demek kolay bir tarif değilmiş ama kısa süren bir tarifmiş. Değil mi?
Ön hazırlık yaparsanız ya da ben sadece böyle sevdiğim için, yoksa ben pişmiş kadayıf da alabilirdim.
Sana şey demeyeceğim. Ahçı Tekin demeyeceğim artık. Sana hocam diyeceğim. Hocam değil mi sana?
De.
Hocam.
Efendim.
E, şimdi bunları kavurduktan sonra ne yapacağız?
Çikolatayla birleştireceğiz.
Aa, hep yandı ama dibi.
O, o dibi yanabilir, o sorun değil.
He.
Şimdi bunun altını şimdi en, en düşük devire getiriyorum. En düşük devirde. Çikolata şöyle şöyle.
Kaç dakika sürüyor hocam?
Kavrulması mı?
Hı hı.
Çıtır çıtır olana kadar. Hatta bu kavruldu bile.
Oh, böyle tek başına yenir mi bu?
Ha, yanmaz.
Evet yani. Öğrendik. Ben bir ara çikolatayı normal ocakta kaynatmayı denedim.
Öyle.
Ve sonra iğrenç bir şey oldu.
Çikolata yanar. Yanar.
Evet.
Tadı gider.
Böyle suda mı kaynatmamız gerekiyor?
Kaynatmıyoruz. Su değmiyor bile tencereye. Sadece buharla.
Tamam. Buharla kaynatınca eriyor yani.
Evet.
Yani pişince pardon.
Şöyle gördüğünüz gibi burada.
Şu an biraz yanık kokusu geldi.
Ya, o dibindekileri unuttuk. Onları kullanmayacağız nasıl olsa.
Hmm. Onları ayıracaksın yani hocam.
Ayıracağız.
Tekin Hoca, Tekin Hoca sen çok yaşa.
Böyle ayırın arada.
Çikolata eriyor bu arada.
Çikolata gördüğünüz gibi çok güzel eriyor.
Evet. Ben çikolata yapmayı denedim. Beyaz çikolata yapmayı denedim. Sonra içinde <laughs> içinde e, fıstık fıstık varmış. Sonra onlar böyle ben bunu tattım. Erimiş çikolatayı soğuduktan sonra. E, böyle iğrenç bir tad aldı. Mecburen çikolatayı dökmek zorunda kaldım.
Ve bu çikolataya önemli bir nokta var. Sakın ha böyle fıstıklı falan almayın.
Evet, benim gibi oldu sonra. Sade alın. Değil mi?
Şimdi kapattım.
Sade olacak. Değil mi hocam?
Evet, evet. Şimdi alıyoruz. Bismillah.
Yavaş, sakin.
Hop. Bu burada soğuya dursun. Biz de benmari çikolatalarımızı.
Soğuya dur.
Şimdi bunu o erir şöyle soğurken buna titiyoruz şöyle.
Buraya, hocam burayı temizliyor muyuz?
Orayı temizleriz sonra. Sen temizle, orada boş kalma.
Ben peçeteyle temizleyeyim.
Ellerim yana yana da olsa çıtır çıtır kadayıflarım. O küçük kaşık şöyle.
Çarkı felek. Çarkı felek. Bıçak der, bıçakta, ay bıçakta diyorum. Mutfakta her zaman bir eğlence buluyorum ya. Böyle bir şey yok. Bunu çöpe atmam lazım.
Şimdi Yavaş Pardon.
Ne oluyor?
Yeni bir tepsi aldım.
Tekin savaş çıktı.
Bu tepsiye ve kadayıflarımı, yarım kilo kadayıfımı yanıklarından uzak tutarak,
Sıcak mı?
çok sıcak.
Dırı tı tı. <laughs> Aldığım kadar, senin aldığın kadar. Şu an ne yapıyoruz?
Şu anda bunları dediğim gibi ince ince inceltiyoruz.
Bakın altı dakikada bu işi hallediyoruz. Şu an. Kirpi pastanın içini nasıl yapacağız?
İçi yok ki bunun. Bu böyle bir pasta.
Sadece böyle.
Hı hı, göstereceğim şimdi.
Şeyliler var böyle üstüne damla çikolata koyuyorlardı.
Değil, değil.
Onlar değil mi?
Değil.
Biz sadece bundan yapacağız.
Evet. Sadece iki malzemeyle fark ettiniz mi? Sadece iki.
Çikolata ve bununla, kadayıfla.
Kadayıf, kadayıf işte kadayıf.
Yavaş yavaş. Bugün de ne kadar elini yaktın. Bir pizzada yaktı.
E sen sanki çok rahat oldun.
Ben de bir yaktım biraz. Hatta orada kamerayı düşürüyorduk az kalsın.
Öyle bir yandık ki.
Evet. Çarpıldık. Ha, çikolatalarımıza bakalım biz.
Evet, hiç unutma.
Oo!
Unut. Bakalım ne kadar güzel
Geliyorlar. Harika çikolatalar. Ben hiç böyle yapamamıştım.
eriyor.
Hep çikolatalar böyle değişik bir tad aldı. Tekin'in çorapları. <laughs>
Hmm. Şimdi orada pişerken bir servis tabağı alalım güzel. Nasıl bir servis tabağına koysak?
Oo.
Şunun gibi bir servis tabağı düşünüyorum ben.
Hangisi? Kapağımızı.
Şöyle. Şöyle bir servis tabağı, ters çevrilmiş pizza tabağı. Hatta şöyle
Geçen bununla pizzayı servis etmiştik. Bu ne? İçine ne koyduk bunu? Kadayıf mı? Bunun suyu da karıştı. Kadayıf var içinde.
şöyle
Tekin bir şeyler yapıyor orada.
güzel bir sunum olsun diye pişirme kağıdı alıyorum.
Hmm.
Bunun üzerine şu şekilde yerleştiriyorum.
Bunu mu koyacaksın?
Evet.
Fırına mı koyacağız bunu? Bir daha pişecek yani.
Yaratıcı, yaratıcılıkta sınır tanımayan
Tekin. Hayır, Tekin Hoca.
hadi çekelim mutfağı.
Evet. Tekin Hoca hadi çekelim mutfağında neler yapıyor?
Neler ne yapıyor? Birazdan sizin için çok çok daha güzel bir tarif gelecek.
Uuu.
Antakyalılar hiç, hiç kaçır, kaçırmasın.
Ne yapıyorsun?
Gösteriyorum.
Ha.
Sunumumuz daha güzel gözüksün.
Güzel fikir.
Çikolatalar eridi eriyecek. Şöyle gördüğünüz gibi akışkan.
Oh, oh, oh.
Altını kapattım.
Şey çikolata reklamları var ya. Öyle akışkan çikolata hala.
Şimdi
Nokta nokta çikolatası. Oh oh oh.
bu burada dura dursun. Biz şimdi kadayıflarımızı ne yapmıştık?
<coughs> Dura dursun.
İnce ince.
Ay ben aktıramadım. Benim sorunum yok.
Bir püf noktası, bunu kimse bilmiyor neredeyse. Şunun için şöyle bakın. İçine ıslatıyoruz.
Neyi? Bunu mu?
Bardağımızın içine ıslatıyoruz ve öyle yapışmayacaktır.
Evet.
Kadayıflarımızla bu bir bar çikolatayı
Hmm. Oh, çikolatayı döktük.
buruşturuyoruz.
Arkadaşlar sakın dökmeden çikolatayı yalamaya kalkmayın ha. Dayanamayıp yalaya, yalayanlar da var. Ben birazdan yalarım belki de. <laughs> Şaka şaka. Çünkü bu pasta için.
Ellerimiz rezil olabilir.
E, herhalde yani mutfaktayız.
Ama değer.
Tekin'in mutfağı.
Ya da hadi çekelim mutfağa.
Aslında Tekin'in mutfağı, hadi çekelim mutfağı. Doğru yani. on dakika oldu arkadaşlar şu an.
on dakikada şöyle enfes, güzel, pişmeyecek.
Daha pişecek değil mi? Bu kadar mı?
Evet, donacak sadece.
Hatta olmuş ya. Kaç dakika? Acaba?
Bir yarım saat donsa güzeldir. Ama biz tabii o kadar bekleyemeyeceğimiz için hemen tadacağız. Şöyle elimle, elim temiz biliyorsunuz. Şu şekilde.
Arkadaşlar belki o kadar bekleriz. Bekleriz. Hatta
Ama bence beklemeyebiliriz.
olabilir.
Niye diyeceksiniz? Biz direkt tadına da bakabiliriz. Tabii ki şimdi yeni misafirlerimiz geldi içeri. O misafirlere de tattıracağız.
Misafircik. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Şimdi bunu biraz daha çikolataya buluyor Tekin.
Ne kadar çikolata olursa gördüğünüz gibi o kadar iyi.
Evet, harika bence.
Parça parça güzel. Elimizi şöyle alkışlıyoruz. Gördüğünüz gibi kadayıflar, ellerimi yıkadım. Islattığımız bardağı şöyle, içinde hala su var. Bu kirpi pastayı bastırıyoruz.
Hmm.
Ve Bismillah diyoruz.
Küçük küçük olacak. Haydi bakalım.
Ve böyle kirpi çikolatalar.
Tada! Arkadaşlar bunu yarım saat donduracaksınız. Dondurmasanız da iyidir ama dondurma don, ay dondurma nereden çıktı? Dondurursanız daha iyi olur.
Hadi Bismillah dedik.
Tada!
Hoppa.
Ay çok güzel.
Ve bir şey bakacağım. Şurada bir yerde görmüştüm. Bunun üzerine güzel bir süs.
Ne arıyorsun? Ha, süs arıyor.
Şöyle bir süs. Bence hiç fena değil.
Aa çok güzel oldu. Ne o?
Hindistan cevizi.
Evet, Hindistan ceviziymiş. Elini, elini al.
Şu şekilde kirpi.
Ay çok güzel oldu. Bunu böyle sunabilirsiniz.
Kirpiye bu.
Çok tatlı oldu. Bunun yerine yeşil yaprak gibi bir şey koyuyorlardı.
Öyle güzel olmuyor.
O neydi? Böyle hani iki yaprak koyuyorlar.
Bilmiyorum onu. Hiç denemedim.
Hı.
Arkadaşlar bunu mesela pembe frambuazlı çikolatayla yaparsanız
<gasps> Ay bozuldu.
olsun, bir şey fark etmeyecek. Şöyle aynı şekilde.
Evet, Tekin tekrar şimdi düzeltti.
Evet, düzeltin. Güzel gözüksün.
Hindistan ceviziyle bozduk çünkü şey oldu, böyle bulaştı ya.
Şu elinizdeki Hindistan cevizini de içine koyabilirsiniz, hatta içinde bir Hindistan.
Ay çok tatlı oldu.
Aslında buna var ya.
Tekin bana kirpi pasta dediğinde ben şey zannetmiştim. Hani böyle kirpiye benzeyen pastalar var ya. Öyler. Evet arkadaşlar, şu an yanımızda bir yemek daha var.
Evet.
Bakın. Bakın geliyor. Anladınız. Tada.
Yaptığımız pizzanın geri kalanı.
Bunu biraz daha ince hamurla açtık.
Daha güzel olacağını düşündük. Çünkü gelen yorumlardan.
Bu zeytinli mi oldu? Zeytin mi? Biber mi? Biber, biberi yanmış zeytin gibi olmuş.
Yok. Olsun.
O kenarları çıtır çıtır oldu. Oy çok sıcak.
Şöyle ben yine yapmaya devam ediyorum.
Aynen Tekin yine yapıyor burada. Dikkat et eline. Şunu biraz kenara mı alsak?
Hayır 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 bırak. Her yere yetecek kadar var.
Hı hı.
Böyle biraz alırsak.
Hı. Ortaya da gelir bir tane.
O zaman şunları biraz kenara almamız.
İşte dedim ya, sıra, sıralı yapalım.
Ortaya da bir tane geri kalanlardan çıksın, bir şey olmaz.
Tekin şurası çıkmış.
Bakayım nasıl, çok mu çıktı? Yok. Onu bir daha düzeltmemize gerek yok.
Oraları servis yaparken ben düzeltirim. Sen senin yardımınla. O zaman Tekin işi bittiyse Tekin'e kamerayı veriyorum birazdan.
Şöyle gördüğünüz. Niye?
Ve servisi ben yapıyorum. O tam olmadı ya. İçin bu tam olmadı.
Bunda şunu orta yok. Alalım, alabiliriz.
Evet, onu alalım ki. Dikkat et bak, şu dağılabilir.
Olsun, daha az.
Şu dağılabilir. Evet, hepsini koyduk. Bak bu, bakın boşal.
Koyuyorum.
Bak ne ya, bakın boşaldı. Hindistan cevizlerimizi, cevizlerimizi koyduk.
Şöyle
Evet, harika oldu. Şimdi ben bunu masamıza koyacağım. Kamerayı Tekin'e teslim ediyorum ve başlıyoruz.
Ece şimdi aldı. Götürüyoruz, götürüyoruz, götürüyoruz. Yine burada güzel bir servis yapacağız.
Eski havası.
Gülümüzü,
Gül mü?
çiçeğimizi. Şöyle. Benim aklımda çok güzel bir şey var. Ece yapsın.
Işıklarını kapatsak.
Kapat. Şu gördüğünüz gibi bakalım Ece ne alıyor? Ha, bardak aldı.
Bu bardağı bakın mor mor istediğiniz renk.
Tutar mısın Ece? Şimdi benim aklımda da bir sunum var. Şöyle birkaç Hindistan cevizini alıyoruz. Bezimizin üstüne.
Üstüne serpiştirme yapıyorsun değil mi?
Şöyle. Üstüne şöyle.
Harika.
Şimdi ilk önce tabii ki ben tadıyorum bir tanesini. Şu şekilde. Ya da kaşıkla tatsam bence daha güzel olacak.
Aynen.
Bakalım şöyle.
Bunu da yeni gelen misafirlerimize de tattırmak istiyoruz.
Şöyle yan çevirdim.
Güzel mi?
Hmm. Hmm.
Hatta bunu tabaklara servis edebiliriz. Tek tek çok güzel olur bak. Evet, şimdi ilk olarak annem tadıyor. Anne sen tat bakayım.
Biraz dağılıyor.
Bir şey olmaz, dağılsın, yiyeceksin.
Ama nasıl alacağım bunu ağzıma?
Ye işte.
Çikolata dolu içi.
Çıtır çıtır ses geliyor şu an. Güzel mi?
Hmm. Güzel. Çikolata tadı geliyor.
Evet, tabii çünkü içinde çikolata var.
Çıtır çıtır. Hmm.
Şimdi diğer misafirimiz tatsın.
Ama sevmiyorum.
Sen de tat.
Dağılıyor yani.
Eline bir parça al. Güzel olmuş mu?
Evet, güzel olmuş. Ee, tadı lezzeti çok güzel. İşte yemesi biraz sorun.
<laughs> Evet.
Diğer yönü güzel, e, güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Tekin Usta, Tekin Hoca, Tekin Ahçı.
Tekin Usta'nın ellerine sağlık. Oktay Usta'nın rakibi bence.
Raki.
Arkadaş Oktay Usta'yı geçecek gibi. Başarılar dilerim mutfakta sana.
Teşekkürler.
O zaman biz mutfağa gidelim.
Ne? Şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Tekin'in yaptığı kirpi pastayı evet bugün size sunduk.
Kirpi pasta.
Bence harika oldu. Şu an dağıldı. Çünkü iki kişiye e, verdik. Yediler. İkisi de beğendi. Sadece serviste e, tatlı kaşığı olabilir dedi.
Çok kurudu.
Onun için siz de tatlı kaşığı olabilir, alabilirsiniz. Olabilirsiniz de ya. Alabilirsiniz yanınıza. O zaman görüşmek üzere. Bir dahaki yemek videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.